Selam gençler. Yine beraberiz. Ne var ne yok, görüşmeyeli neler yaptınız bakalım. Şimdi hazırsanız fazla da vakit kaybetmeden kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Herkese merhabalar. Hakan'cığım merhaba. Emre merhaba. Fadik hoş geldin. Ela Şahin, Sevde Betül. Bay Ömer Kandemir C C C. Ecem hoş geldin. Sevgili arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz derslerimize. Bugün inşallah noktalama işaretini noktalamayı düşünüyoruz. Bitirmeye çalışacağız. yirmi dakikalık süremiz kalmış bulunmaktadır. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Şimdi
Hocam kağıdı birazcık sağa çekelim.
evet park ettik. Evet. Şimdi bilinmeyen, kesin olmayan tarihlerde arkadaşlar biz bu bilgilerin yanına soru işareti kullanıyoruz. Farz edelim ki Yunus Emre'yi hatırlayalım dedik. Yunus Emre bin iki yüzlerde doğmuş olsun. Aman bu adamın nerede öldüğü ya da ne zaman öldüğü bilinmesin. Hatta bin iki yüzlerde şüpheli olsun. Bu şekilde arkadaşlar yapmış oluruz. İyiyim arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım. E, Nazlıcığım, Emre, Sevde, Ömer. Yayın gitmedi. Yayın şu an var. Arkadaşlar yayını takip eden arkadaşlarım varsa şu hareketi yaparlarsa süper olur. Evet. Yayın devam ediyor değil mi?
Evet hocam, devam edebiliriz.
Süper. Aynen. Evet, sıralı soru cümlelerinde ne olacak? Arkadaşlar sıralı soru cümlelerinde yapmamız gereken şey şu. Yani e, bütün soruların arasına virgül, en sona soru işareti. Ne zaman geldin? Kimle konuştun? Soru işareti. Ne zaman geldin ve kiminle konuştun derken evet arkadaşlarım o zaman sıkıca takip ediyorsunuz. Burada soru cümleleri arka arkaya sıralandığında aralarına virgül, en sona soru işareti gelmiş oluyor. Anlamı ünlem olarak tamamlanmış cümlenin sonuna ya da sözcüğün sonuna ünlem işaretini getirmiş oluyoruz. Bu zaten her zaman için kullanılan, bilinen bir kullanım alanı ama bizim için öncelikli başka bir şey daha var. Anlamı dalga geçmek ya da kinaye durumunda biz yay ayıracı içerisinde ünlem işaretini kullanmış oluyoruz. Umut. Niye herkesin parmağı yukarı, seninki aşağı bakayım? Evet. O zaman yapalım. Ee, arkadaşım sınavda birinci oldu. Aslında sondan birinci oldu demek istiyor. Burada e, yay aracı içerisindeki ünlem işaretini isterseniz dalga geçmek amacıyla yazdığınız sözcüğün yanına, isterseniz de cümlenin sonuna yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Geldik tırnak işaretine. Tırnak işareti alıntıların başına ve sonuna getiriyoruz. Hemen yapalım. Ee, ne mutlu bu sene L G S'ye gireceklere. Alıntı benden. Şimdi özel olarak vurgulanmak istediğimiz yere arkadaşlar da yine tırnak işareti içerisinde getiriyoruz. Ee, avcı dördüncü Murat. Bunun avcılık özelliğini özellikle vurgulamış olduk. Cümle içerisinde de bu şekilde vurgulanmak istenen sözler de alınır. Evet, tırnak işareti içerisinde alınabilir. Daha güzel olur sevgili arkadaşlar. Cümle içerisinde eser isimlerin yazımında yine tırnak işareti içerisinde yazmış oluyoruz. Mesela diyelim ki ne olsun? Heh, şöyle bir şey olsun. Senden bir bakış öldürür hücrelerimi. Bütün kalbimle sığmadı ama yazdım olsun. Burada bir tane mısra, iki mısra almış olduk. Senden bir bakış öldürür hücrelerimi. Burada Bütün Kalbimle isimli bir eserden almış olduk. Böyle de bunu bu şekilde yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar tırnak işareti içerisinde alınan sözlerin, özel isimlerin eklerini de ayırmak gerekiyor ama bunun için ekstradan e, kesme işaretini kullanmak gerekmiyor. Mesela bu yazarın bütün kalbimle sini okudunuz mu?
Hocam bir soru gelmiş.
Evet.
Eyvah hadi gidelim. Eyvah'ın sonuna ünlem konur mu?
Eyvah, hadi gidelim. Burada ünlem bildiren bir sözcük değil mi bu? Ünlem bildiren bir sözcük. Dolayısıyla ünlem işareti gelir.
Eyvah'ın sonuna mı ünlem koyuyoruz hocam?
Şimdi şöyle iki yere koyabiliriz. Senin yazdığın gibi eyvah virgül dersen cümlenin sonuna gelir. Ama eyvah ünlem dersen o zaman da büyük harfle başlatman gerekir cümleyi. Evet.
Geldik eğik çizgiye. Mısralar yan yana yazıldığında arkadaşlar aralarına eğik çizgi geliyor. Mesela senden bir bakış. Mısrayı geçtiğimiz zaman da yine büyük harfle başlayacağız. Öldürür hücrelerimi. Bu şekilde deminden beri bunu yazıyoruz ama olsun. Adres yazımında arkadaşlar il, ilçe ve bina daire numarası arasına getiriyoruz. İstanbul, Üsküdar, bu büyük, sekiz Taksim dört. Bu da arkadaşlar bizim e, bina numarası ve daire numarası arasına getirdiğimiz işaret. Dil bilgisine eklerin farklı hallerini gösterirken getiriyoruz. Mesela şöyle bir şey var. Ma, ış, mak. Gördüğümüz üzere eklerin farklı hallerini getirirken biraz daha okunaklı yazmaya çalışırım. Evet. Tamam, buna dikkat edeceğim. Tarih yazımında arkadaşlar gün, ay, yıl arasına geliyor. Mesela otuz sıfır beş iki bin yirmi. Bu da bizim için bir tarihtir. Dolayısıyla aralarına e, tarih yazımında gün, ay, yıl arasına eğik çizgi geliyor. Bunun dışında başka kısa çizgi de gelmiş oluyor mu? Kısa çizgi mi geliyor başka, yoksa nokta işareti mi geliyor? Hangisi geliyor sevgili gençler? Sizlerden bir cevap. Nokta. Güzel. Nokta işareti gelir. Kısa çizgi gelmez. Genel ağ adreslerine getirmiş oluyoruz. Yine H T T P ile yazılınca H T T P iki nokta eğik çizgi diyelim ki canım hocam akademi nokta com. Gençler alın size internet sitesi. Matematikte bölme işareti olarak kullanıyoruz. yetmiş altı bölü iki derken de artık bunu da bulursunuz. bilal kesepara nokta com. S'yi unuttuk. Nereye unuttuk S'yi?
H T T P S'deki hocam.
H T T P S yok ki orada. Var mı ki? Yok ki. Ben niye hatırlamıyorum? Geldik yay ayracına. Gençler cümle içerisinde cümleyle ilgili asıl ilgili olmayan yerleri biz yay ayracı içerisinde yazabiliriz. Diyelim ki hazır herkes buradaysa Keşke bazıları gelmeseydi. Şimdi hazır herkes buradaysa bu cümleyle direkt ilgisi olmayan ama içimizdeki bazı hissiyat var. Keşke bazıları gelmeseydi dediğimizde bunu yay aracı içerisinde yazdık. Tiyatrolarda konuşma bölümünün dışında kalan kısımlar yay ayracında kullanıyoruz. Mesela hortlak bir anda ortaya çıkmış ve demiş ki kim beni rahatsız etti? Bu şekilde, hatta soru aslında bu. Bu şekilde arkadaşlar bir anda kim beni rahatsız etti diye ortaya çıkmış. Şimdi şüpheli bilgilerde soru işaretini arkadaşlar yay ayracı içerisinde yapıyoruz. Diyelim ki ne diyelim? Nasreddin Hoca. Demin başka birini yazmıştık. Nasreddin Hoca. Efendime söyleyeyim. Akşehir'de doğdu. Buraya bir soru işareti koyarız. Yine yay ayracı içerisinde. Nasreddin Hoca Anadolu'yu karış karış gezmiştir dediğimizde Akşehir'de doğduğu bilgisi bizim için pek doğru mu? Kesin doğru olmadığı için bunu yapıyoruz. Alıntıların alındığı eser ya da yazar isimleri arkadaşlar yine e, yay ayracı içerisinde yazmış oluyoruz. Dur yolcu, bilmeden bastığın toprak bir devrin battığı yerdir. Evet, kimin bu? Söyleyin bakalım. Bunu da, bu sözün de kime ait olduğunu bilin bakalım. Namık Kemal değil. Dersin sonuna kadar süreniz var. Bu e, Çanakkale'de anıtın orada yazılı olan bu iki mısra kime ait? Hemen bilin bakalım. Değil. Mustafa Kemal değil. Bakalım kim bilecek? Yabancı sözcüklerin Türkçe karşılığını arkadaşlar o da değil. Türkçe karşılığını yine yay ayracı içerisinde yapıyoruz. Mesela this is a pencil. Efendime söyleyeyim kalem. Necmettin Halil Onan. Güzel. Fadik aferin sana. Necmettin Halil Onan. Seni tebrik ediyorum. Bu bilgiyi de unutmayın. Bu şiir Necmettin Halil Onan'a aittir. Cümlede sözcüklerin eş anlamlısını arkadaşlar yay ayracı içerisinde yazıyoruz. Mesela ee, Tamahkar. Ne olur bunun eş anlamlısı? Her şeye e, istek duyan değil mi? Her şeye istek duyan ve tamahkar eş anlamlıdır. Bunları da bu şekilde yazabiliriz. Geldik kesme işaretine.
Hocam kesme işaretinden önce bir beğeni isteyelim mi çocuklardan?
Beğeni mi isteyelim? Gençler kaç kişiyiz bu arada?
Kırk altı gibi gözüküyor hocam ama.
O zaman elli tane beğeni. Özellikle Bilal'in yedi tane hesabını kas hesabını hesaba katarsak
elli yedi tane istiyoruz o zaman hocam.
elli yedi tane beğeni. Bilal bu iş sende, organize et ve ayarla. Geldik özel isme gelen çekim eklerin yazımında. Arkadaşlar özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılıyor. Efendime söyleyeyim, Bilal'in hesapları derken böyle bir şey yapmış oluruz. Şimdi ama çokluk eki ve yapım ekleri ayrılmıyor. Ne deriz? Bilal'in yedi hesapları demeyiz. Bilaller deriz. Bilaller ya da efendime söyleyeyim Bilalleşmek, batılılaşmak gibi aynı. Bunlar da arkadaşlar yapım eki ve çokluk ekinde e, kesme işaretini getirmiyoruz. Önemli bir şey, kurum ve kuruluşlara gelen hal ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor. Gençler bu nerede işimize yarar? Bilalizm, evet. Bu nerede işimize yarar? Bu dilekçe yazarken işimize yarar. Efendim Milli Eğitim Bakanlığı'na dediğimizde arkadaşlar e, sen de doğru bildin. Necmettin Halil Onan, Ela Şahin. Güzel. Kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Kısaltmalara gelen ekleri ayırıyoruz ama kısaltmalara gelen ekleri ayırırken dikkat. Büyük harfle yapılan kısaltmalara gelen ekler kısaltmanın okunuşuna göre geliyor. T D K'nin küçük harfle yapılan kısaltmaya gelen ekler kelimenin uzun okunuşuna göre geliyor. Albay ın. Doğru mudur? Albayın. Evet, doğrudur. Hazar niye morali bozdun? Şimdi no, sonunda nokta olan kısaltmaya gelen ekler arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmak gerekmiyor. Mesela az önce albay yazdık. Ön dediğimizde kesme işaretiyle ayırmak gerekmiyor. Bunu da unutmayın. Sayılara gelen ekleri ayırıyoruz. Efendime söyleyeyim. Yedinci. Burada inci demiyoruz. Buna da önemli dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şiirlerde hece ölçüsünü yakalamak için bazen der ki yarim nola Bizim bu halimiz ne ola demiyor da ne ola diyor. Yani burada bazen de Karacaoğlan der. Burada hece ölçüsünü tutturmak için bu duruma girmiş oluyoruz. Ek ve bu eklere gelen harfleri göstermek için de bu işin A'dan Z'ye her şeyini arkadaşlar sizlerle bir arada bu işi halletmiş olacağız derken A'dan Z'ye her şey kesme işaretiyle ayırmak gerekiyor. Kısa çizgi geldi. Satırın sonunda gelen sözcükleri ayırırken hecelerini ayırırken arkadaşlar dikkat ediyoruz. Şöyle ki burası satırın sonu düşünün. Geldi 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 geldi. Hanı meli. Buna dikkat edelim. Satırın sonuna gelen sözcükleri ayırırken karşımıza böyle bir durum var. Uyarı. Uyarı. Arkadaşlar satırın sonunda ya da diğer satırın başında tek sesli hece kalamaz. Mesela ayakkabı diyemiyoruz. Neden? Çünkü satırın sonunda tek sesli hece kalmaz. Bunu da unutmayın sevgili öğrenci arkadaşlarım. Ara sözün yazımında buna örnek vermeyeceğim. Çünkü zaten virgülün yazımındayken bahsetmiştik. Hatta şöyle bir örnek verelim. Gerçi örnek verelim. Sıkıntı değil. Çorum. Dünyanın merkezi. Burada Çorum ve dünyanın merkezi birbirlerinin yerine gayet de uyandır. Ee, yerine kullanabiliriz. Dolayısıyla bunları bu şekilde beraber kullanmış olduk. Ek ve kök ayrımında yapalım. Ne diyelim efendim? Kitapçık olsun. Ya da kitapçıklar. Kitapcık ve lar. Cık ekini arkadaşlar böylece ayırmış olduk. Hece ayrımında az önce hanımeli yazmıştık. Arkadaşlar T D K ince sesle okuyacağız bunu. Buna göre de eki getireceğiz. Türkçe'de kısaltmaların sonuna kalın A sesini getirmemiz yanlış olur. Anlaştıksak devam ediyoruz. Hanımeli. Hanımeli'yi de arkadaşlar bu şekilde e, ayırmış olduk. Evet. Nasıl gidiyor? iki dakika. Süper. Geldik adres yazımına. Adres yazımında yine kısa çizgiyi kullanmış oluyoruz. Matematikte çıkarma işareti olarak kullanmış oluyoruz. Gençler, Satırın sonuna tek hece arkadaşlar gelirse getirmiyorsunuz. Onu öylece aşağıya alıyoruz. Anlaştık mı? Satırın sonunda da kalmayacak. Satırın başında da kalmayacak. Evet. Geldik matematikte çıkarma işareti olarak. yedi yüz altmış beş üç iki bir sekiz eksi yedi yüz altmış beş çıkarın bakayım. Evet. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için hava sıcaklığı bugün eksi yedi derece. Bu şekilde de dereceyi doğru yere mi koydum? Doğru yere koydum değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu şekilde kullanmış olduk. Geldik dil bilgisi de eklerin başına. Az önce ma ışmak eklerini yazdık ya arkadaşlar. <laughs> Neden? Ne bileyim öyle içimden geldi yani. Maksat uğraştırmak. Uğraşın durun. İşinizde. Matematiğinizi çalıştırın biraz. Evet ya bak yapanlar görünüyor. Hazar sen çarptın mı, ne yaptın? Ya da doğrusunu yaptın. Bilemiyorum, bakacağız. Dil bilgisinde eklerin başına arkadaşlar kısa çizgiyi getirmiş oluyoruz. Önemli bir özelliktir. Getirmek gerekiyor. Bu e, sözcüklere ekleniyor anlamında. Efendime söyleyeyim. Anası mezar dikecekmiş gibi bu şekilde eklerin arasına getiriyoruz. Şimdi kısa çizginin en önemli kullanım alanına geldik arkadaşlar. İki sözcük arasına gelip ve ile bir yerden bir yere anlamına geliyor. Mesela Türkçe, İngilizce sözlük. Burada arkadaşlar Türkçeden İngilizce sözcüklerin çevrildiği, e, anlamların değiştirildiği sözlük anlamına geliyor. Bunun dışında vaktimiz bitti, o yüzden sadece söyleyeceğim. Sadece uzun çizgimiz var. Uzun çizgide satır başına alınan konuşmalarda oluyor. Başka bir yerde olmuyor. Arkadaşlar dersimiz bitmiştir. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.